Bugün yine Minecraft oynuyoruz. İkinci bölümüyle karşınızdayım. Bu sefer hayatta kalma moduyla oynayacağım. Daha önceden oynamıştım. Böyle küçük bir kulübem vardı. Kulübe gibi. Evet, şimdi bu kulübeyi geliştirmeye bakacağım. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Yaratıcı modunda tekrar oynayayım ya da bu belirtebilirsiniz. Şimdi odun kıralım. Ağaç kıralım. Canım da azmış. Aldık. Evet, bakalım kaç tane, Allah. Düştük ya. Lan iskelet oluyor. Nerede? O mağarada galiba. Hadi. Şöyle kulübemize girelim. Kulübemizin kapısı bile yok. Evet, şöyle kapatıyorum. Şimdi şurada bir yatak yapalım kendimize. Hop, şundan bir tane yapalım. Beyaz yatak alabilirsem. Aldım. Hop, yatalım. Evet, uyandık. Oho, sabah olmuş. Şimdi kapı yapalım bence. Hop, tıklayalım bakalım. Şu odunlardan da varmış baya. 64 tane oldu. O iyi. Şöyle bakalım ne yapılıyor. Kapı yapılıyor. Tamamdır. Kapı yapalım. 3 tane. Kapımız olsun. Şöyle koyalım. Tamamdır. Şimdi burayı kazacağım. Yerleri meşe ağacı tahtasıyla yapacağım. Böyle. Daha güzel olur. Hop. Evet arkadaşlar, yaptım. Böyle oldu. Bence güzel oldu. Böyle bir güzel oldu. Kulübemiz daracık. Bunu büyüteceğiz. 2 tane varmış bundan. Bunu alalım.
Hop, tamamdır. Şimdi bir tane de sandık yapmamız lazım. Sandık olmazsa olmaz. İki tane yapalım. Tamamdır. Şöyle şuraya koyalım. Aynen. Şimdi neleri koyalım? Etleri koyalım bence. Hop. Kapıyı aç. Şunları koy. Tamam, onlar dur, şunu da koyalım. Bunlar lazım olur. Tamamdır. Şimdi kulübemizi büyütme zamanı geldi artık. Şöyle bu tarafa doğru büyüteceğim. Şunları bir kazalım şuradan. Şöyle. Hop. Tamamdır. Böyle olacak evimiz. Şimdi kırmızıdan yapacağım. Kırmızı ağaçtan yapacağım yani. Şöyle 20 tane koyalım baştan şöyle bir. Burayı yatak odası yaparım. Küçük gelen. Aynen. Şöyle koyalım koyalım. Daha odun keselim ama kırmızılardan. Şunlardan yapalım. Evet arkadaşlar, 48 tane topladım. Şöyle gidelim. Şöyle güzel oldu bence. Evet, güzel oldu. Şurayı da kapatalım. Buraları da yapalım bence. Çünkü bir tuhaf duruyor. Şöyle kıralım ağacımızı. Evet. Şunları da kıralım. Hop. Şunları da kıralım. Bayağı varmış.
Evet arkadaşlar, yaptım. Güzel oldu. Şimdi şuradan da bir kapı açacağım. Orayı yatak odası yapacağım. Hop. Şöyle. Şuraları da şey yapalım şöyle bir. Evet. Kazalım. Oldu. Geçemedim. Yatağımızı da şuraya şöyle koyalım. Aynen. Güzel oldu. Şimdi kapı alalım. Kapılar buradaymış. Hop koyalım. Çok güzel. Evet, böyle oldu. Güzel oldu bence. Şöyle bir bakalım dışarıdan da. Evet, güzel oldu. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.